Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Bu arada dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda bir şeylerden vazgeçmişsiniz. Artık bir şeylere arkanızı dönmüşsünüz gibi duruyor. Artık önünüze bakmak için vazgeçmeniz gereken şeyleri bir gözden geçirmişsiniz ve onlara artık arkanızı dönmüşsünüz. Hatta şurada şöyle de belirtebilirim. Sanki bu hareketinizle güneşinizi örten ay artık güneşin önünden çekilmeye başlamış gibi. Yani hayatınızda bir şeyler artık aydınlanmaya başlamış. Bu vazgeçtiğiniz şeyler sizin için iyi sonuçlar yaratmaya başlamış gibi görünüyor. Artık önünüze bakarak ilerleme kararı almışsınız. Ve şu anda bir sorumluluk altına girmişsiniz ya da gireceksiniz gibi görünüyor. Yani uzun vadede ve emeklerinizi verdiğiniz gerekli sorumluluğu alıp gerekli yükümlülükleri gerçekleştirdiğiniz takdirde güzel sonuçlar alacağınız bir sorumluluğun altına girmişsiniz ya da girmenin arefesindesiniz. Belki arkadaşlarınızla, belki bir ekiple ama birileriyle birlikte yürüteceğiniz bir iş de olabilir bu. Yeni bir işe, yeni bir yatırıma, yeni bir sürece giriş aşamasındasınız şu anda. Ve bu haftanın enerjilerine baktığımızda bir kalp kırıklığı var, bir hüzün, bir keder. Sizi üzecek bir gelişme yaşayabilirsiniz bu hafta. Belki ihanete uğramış hissetmekle ilgili olabilir. Birilerinin sizi incitmesi, incineceğiniz tarzda olayların gelişmesi, beklemediğiniz bir kalbinizi kıracak durumla karşılaşma durumunuz var. Ama bu daha çok böyle duygusal değil de zihinsel olarak sizi etkileyecek gibi. Yani zihinsel etkileri sizin ruh halinizi etkileyecekmiş gibi. Yani normalde etkisi 5 ise sizin zihninizin kendi kendine böyle yarattığı şeyler bunun etkisini 10'a çıkartacakmış gibi. Çünkü kılıçlar zihinle alakalıdır. Yani buradaki krizi biraz zihin çıkartacakmış gibi. Ve diğer enerjimiz ise kupa onlusu. Yani ailede bir huzur, bir mutluluk, bir tamamlanma enerjisi var. Belki de bu süreç içerisinde destek göreceğiniz kişi ya da kişiler ailenizden olacak. Aile içinde bir tamamlanma, hanenizde bir mutluluk, huzur. Ve en büyük destekçiniz belki eşiniz, belki anneniz, babanız, belki kardeşiniz, belki de çocuğunuz olacak.
Bazılarınız için belki bu pozitifliğin bozulmasıyla ilgili gelişmeler olacak olabilir ama dediğim gibi zihinsel etkiler biraz daha, yani aslında belki de bu tamamlanmayı bozacak derecede bir şey değil ama siz çok etkileneceksiniz. Bu da olabilir ama ben daha çok bu aileden gelecek destekmiş gibi hissediyorum burada yaşayacağınız duygulara. Ki şöyle bir şey de var. Burada dedik zihinsel oyunlar, evet zihinsel oyunlar. Çünkü sizin zihninizde yarattığınız ve büyüttüğünüz bu kılıçlar kendi sırtınıza kendiniz tarafından saplanıyor gibi. Yani daha doğrusu evet, bu kılıçlar sırtınıza saplanmıştır ama saplanan şey aslında kılıç değildir de belki bu küçük bıçaklardandır, hançerdir belki ama siz almış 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 onu bir kılıca dönüştürmüş olabilirsiniz. Bir kurban psikolojisi durumu var burada. Kendi kendinizi kendiniz kurban ediyormuşsunuz gibi. Bu yaşadıklarınızı düşünüp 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 böyle kendinize iyice büyütüp yükünü, ağırlığınızı kendiniz arttırıyormuşsunuz. Ve kendinizi hareketsiz hale kendiniz getiriyormuşsunuz gibi görünüyor. Bakın burada da dedim, bu da kılıç serisi, bu da kılıç serisi. Evet, bir üzüntü, bir keder var ama boyutu aslında sizin hissettiğiniz gibi bir boyut değil. Bunu kendinize kendiniz hissettiriyorsunuz gibi. İşte bu hafta kendinize yaptığınız bu durumu fark etmeniz ve çözmeniz gerekiyor. Biraz daha belki de gerçekçi bakmanız gereken durumlar var. Siz duygusal olarak yaklaşıp zihninizin oyunlarına kandıkça duygusal olarak kendinizi tüketiyorsunuz ama bir de mantıksal olarak yaklaştığınızda belki duygularınız da rahatlamaya başlayacaktır. Ve Kılıç Kralımız çıkmış. Kılıç Kralı otoriter, güçlü, akılcı, ahlaki yönden güçlü, olgun bir karakteri anlatır. Bir yandan bu belki kendinizde geliştirmeniz, ortaya çıkarmanız gereken yönleri gösteriyor olabilir. Hani güçlü, sert, otoriter durmak ve akılcılığı tercih etmek anlamında. Ya da bu özelliklerde birinden destek alacak olabilirsiniz. İşte bu durumda da kılıç serisi hava elementi burçlarını, yani ikizler, terazi, kova burçlarını simgeler. Ya bu özelliklerde biri karşınıza çıkacak ya da son dönemde gündeminize gelecek, size destek olacak. Böyle biri olursa ondan destek almanız gerektiğine dair dikkatli olmanız, belki değerlendirmeniz gerekiyor olacak. Ya da sizin daha mantıklı, akılcı yönlerden ilerlemenizin ve güçlü durmanızın size iyi geleceğini fark edeceğiniz bir süreç olacak.
Yani artık bir şeyleri gözden geçirmeniz gerekiyor. Ve bir şeyleri toparlamanız, güçlü yanınızı ortaya çıkarmanız gerekiyor. Ben buradayım demeniz gerekiyor ama ben buradayım dediğiniz yer zihninizin oyunlarıyla duygularınızın ezildiği yer değil de duygularınızı yüceltmeyi başardığınız, mantığınızı ortaya koyarak hareket ettiğiniz yer olmalı belki de. Ve en genel enerjiye baktığımızda da evet, bir şeyleri gözden geçirme enerjisi var yine. Yani bugüne kadar bir şeyler yaptınız, çabaladınız, belli bir yol kat ettiniz. Bu konu her neyle ilgiliyse daha çok ruhsal bir durumla ilgili gibi hissettiriyor ama belki kendi özelinizde farklı gelişmeler varsa da bunun ayrımını siz daha iyi yapabileceksiniz. Bu gelişmelerde bugüne kadar ne kadar nasıl yol aldım bir gözden geçmeniz, bir durup nefes almanız gereken bir hafta ve bu nefesi alırken neler yaptım gözden geçirip ne yapmaya devam etmeliyim bunu bulmanız gereken bir hafta. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Siz yeter ki emeğinizi vermeye devam edin ama bu emeği doğru bir şekilde, doğru yönde vermek için çabalayın. Doğru çabalar, doğru güzel sonuçlar getirecek size. İşte bu hafta bunları gözden geçireceğiniz bir dinlenme ve gözden geçirme haftası olacak. Peki melek kartlarımız ne demiş? İlk kartımız dinle. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu. Dinle. Evet. Ne dedi? Bakın. Zihnini sustur. Ama ne dedik? Zihninizin oyunları dedik değil mi? Zihniniz sizi hareketsiz kılıyor. Zihniniz sizi yenilmiş hissettiriyor. Kurban gibi hissettiriyor. İşte biraz zihninizin oyunlarıyla bu hafta yüzleşeceğiniz bir süreç gibi görünüyor. <clears throat> Zihninizi susturmanız ve biraz kalbinizden gelen sese yönelmeniz, zihninizi biraz rahatlatmanız, belki bunu yapabilmek için sevdiğiniz bir şeylere yönelmeniz de iyi gelecek olabilir. Ne bileyim, resim çizin, müzik dinleyin, bir enstrüman çalıyorsanız ona vakit ayırın. Oyun oynamayı seviyorsanız oyun oynayın, film izlemeyi seviyorsanız film izleyin. Kendinize biraz vakit ayırın. Zaten burada ne? Biraz bir dinlenme süreci. Gözden de geçireceksiniz ama önce bir dinlendirin kendinizi. Ve zihniniz de rahatladıkça ihtiyacınız olan cevapları da aslında alacağınızı söylüyor. Ve diğer kartımız ise kabullenme.
Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. <clears throat> Bu şekilde ilham verir ve herkese en üstün potansiyeline yükseltirsin. Evet, bir şeyleri kabullenmeyi öğrenmeniz gerek. Burada kişi bazında söylemiş ama <clears throat> ister kendinizi, ister bir başkasını, isterseniz de durum ve olayları. Olan şeyleri, olmuş şeyleri artık kabullenmeyi öğrenmeniz gerek. Karşınızdaki kişi öyle mi? Yani ne bileyim, belki sinir bozucu tavırları var ama o kişi öyle. Onun öyle olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Ya da karşınızdaki insan çok mu hareketli? Mesela bazen bazılarına hani sabahları uyandığınızda şey olur ya, bu enerjiyi sabah sabah nereden buluyorsun? Günaydınmış, işte sana günaydın, günaymadı bana dediğimiz noktalar falan oluyor ya. Hani ama o kişi öyle. O kişiye gün gözlerini açtığı an ayıyor, kendine geliyor. Hani bunları kabul etmemiz gerekiyor ya da yaşadığımız olayları kabul etmemiz gerekiyor. Ama olduğu gerçekliğiyle, büyüttüğümüz haliyle değil. Zaten kabul etmeyi öğrenemediğimiz için büyütüyoruz sürekli. Sürekli üzerinde kuruyoruz. İşte biraz içinize dönmeyi, bir şeyleri duymayı, içsel bir şeyleri duymayı ve kabullenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Sevgi ve kabullenmeyle, koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle, sevgiyle bakmak da sizin için yardımcı olacak. Pozitif enerjilerle bir şeylere yaklaşmaya çalışmak size yardımcı olacak gibi. Ve yıldız tohumu kartımızda balıklama atlayın. Andromeda enerjisi, macera, değişime evet deyin. Evet, değişime evet deyin. Belki değişime kapalı olduğunuz bir nokta. Yani evet bir şeylerin farkındasınız. Yani evet belki bir şeylerden vazgeçtiniz. Burada vazgeçtiğiniz şeyler de belki yaşadığınız bu konularla bağlantılı, belki değil ama aslında değişime tam da kapalı değilsiniz ama hala daha bırakamadığınız, tutunamadığınız şeyler var gibi. İşte buradaki bu zihninizin içindeki değiştireceğiniz şeyler sizin için yararlı olacak ve diyor ki değişime evet deyin. Evet, tahmin edebiliyorum. Bu kadar konuşulduğu gibi, cümlelerin kurulduğu gibi kolay bir şey değil ama siz bunun üstesinden gelebilirsiniz ve bu durumun değişmesini sağlayabilirsiniz. Yeter ki bunu görün, kabullenin, kendinize açın ve değişime evet deyin. Evet sevgili boğalar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.